Ve bir baştan alıyorum.
Ya beyler.
Baştan alıyorum. Arkadaşlar.
Susun susun.
Ben
Hocam şöyle alırsanız yakışır.
sporcunun zeki, çevik ve ahlaklı olanını severim.
Düzgün oturun.
Bu sözü kulaklarınıza küpe edin. Çok önemli bir söz.
Hocam
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederim. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz like.
Kanalımızın adı yine buraya. Kanalımızın adı ÇarpıcıFutbol. Hep beraber ÇarpıcıFutbol.
Abone olmayı Bravo.
Çocuklara bak. Çocuklara bak.
Ama on beş kala gidebilirler.
Görüşmek dileğiyle. Hepinize mutlu akşamlar. Bol futbol dolu günler diliyorum.
Çarpıcı Futbol izleyicilerimiz, eğer bu videomuzu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İlginiz için teşekkür ederiz.